Çok şaş- şaşkınız. Atakum'dan geliyorum. Atakum'da kar yok. Burada görünce şaşırdık. Beklenen kar geldi. Şu- çok mutluyuz artık. Yok, ilk defa görüyoruz biz burada. Çok heyecanlandık. Evet, ço- çocuklar için de çok sevindik. Aylardır karın yağmasını bekliyorlar. Çocuklar için çok eğlenceli olacak. Ço- Çocuklar için daha çok sevindik. Kar ne zaman yağacak deyip duru deyip duruyorlardı. Karı görürler artık.
Özledik karı. Hastalıklar, mikroplar kırılır.
Bu kış hiç yağmış mıydı şehir merkezi?
Yağmadı. İlk defa. İlk defa kardeşim. Çok güzel. Keşke daha çok yağsın.
Yok yok, yağmadı ilk defa.
<laughs> Kayıyorsunuz herhalde.
Sağlık olsun.
Çok güzel oldu. Her şey güzel, kar güzel.
Hiç kar yağmış mıydı abi bu kış?
Bu sene yağmadı.
Hı hı. Nasıl bugün iyi oldu mu?
Çok güzel oldu Allah'a şükür.
Kayarsın, kayarsın. Kayarsın, oradan gitme.
Aldım tatlım onlardan. Sen de al ama bak hadi. Ne kadardı?
Bal bal harika bir mandalina.
Çok güzel Satsuma mandalina
Var ya, harika bir mandalina.
Hayırlı olsun. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Vitamini, hangisi C vitamini şeyi daha?
Pekmezlerimizden verebiliriz.
Tamam.
Öksürüğe birebir.
Bir, bir, bir pekmez alalım.
Tamam.
Tamam. Tamam. Sanki kurban olabilir mi? Sen beğen ama. Şu güzel sanki. Tamam.
Tamam.
Onu doğal zeytin.
Ha o bak onlardan.
Tamam. Onları da şey yapalım. Başkanım onu ben öyle mi? Peki. Ee, adliyemizde Lösemili Çocuklar Vakfı'nın çok değerli üyelerini e, misafir ediyoruz. Bu kardeşlerimiz adliyemizde açmış oldukları standta e, lösemili çocuklarımız yararına hem sergi hem de satış gerçekleştirecekler.
E, adliyemiz biliyorsunuz büyük bir adliye. E, bugün itibariyle de e, sergimizi açmış bulunmaktayız. Gerek e, adliye personelimiz, hakimlerimiz, cumhuriyet savcılarımız, avukatlarımız ve vatandaşlarımız sergimizi ziyaret edip alışveriş yapabilirler. Çocuklarımıza bir nebze olsun katkıda bulunabilirler. Ben e, kendilerine teşekkür ediyorum bu genç kardeşlerime. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de e, konuya gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Teşekkür ederim.